Günaydın. Perşembe pazarındayız şu an. Bu amca çok hoşuma gitti. Burada Nescafe yapıyor, kahve yapıyor.
Kahve var. Ismarlarız.
<laughs> Teşekkür ederim. Hayırlı bereketli işlerin olsun inşallah amca. Burada da Zümrüt Sultan. Anne. Bakın nerede yine, görüyor musunuz? <laughs> Annemi nasıl tezgahlarda. Alışveriş, sebze alışverişi biraz yaptık. Şimdi çiçeklere bakmaya geldik. Ama çok güzel çiçekler var. Bu ne kadar diyor? Çok güzel. Yalnız müthiş bir şey var. Pazara talep var değil mi Sami?
Kesinlikle.
Çok bakın şu ara şurası şu an sakin. Karşısını görüyor musunuz? Full dolu her yer. Maskeler de kalktı tabii. Daha böyle bir rahatladı insanlar. Sırf pazar alışverişindeler. Çok güzelmiş o da. Domatesler, pembe domatesler, çilekler, erikler. Yani gerçekten tezgahlar çok güzel görünüyor artık. Çağla.
Seni gör, senden.
Annem domates alıyor. Domatesin kilosu ne kadar olmuş? on dört. Ay taze sarımsak çıkmış ya. Gerçi annemin bahçede böyle ince ince var şu an, böyle baş olmadı ama ince ince şeyleri var. Bayılıyorum onunla yapılan domatesli salatalıkla böyle taze sarımsaklı salataya. Ay ne güzeller maşallah. Şimdi salatalık alıyoruz.
Dükkana da alayım mı, yer misin?
Yok yok alma. Bugün annem de bizimle dükkanda. Buradan pikelik kumaş aldık ona. Şurada pikelik kumaşı. Yeşillikler şu. Bu renk aldı böyle e, bej gibi bir renk. Şu harcı aldı. Biber almış. E, pazı. Bu ne? E, bu da domates. He, bu şimdi aldı tamam. Yeşil şeyler, salatalık malzeme, bir de salatalık alıyor şimdi. Buradan da taze baş soğan oluyor. Erik şu an kırk lira. otuz beş lira, kırk lira. Bakla otuz. Fasulye yirmi beş.
Ay Gül ablacığımın da hediyesine bakar mısınız? Ay o kadar güzel bir beyaz triko hırka ki. Gerçekten uzun zamandır istiyordum, böyle bakıyordum. Bulamıyorum, böyle incecik ama yazlık bir beyaz hırka. Çok güzel. Çok teşekkür ederim buradan Gül ablacığıma. Tekrar Mia Butik'ten almış. Zaten oranın her şeyi çok güzel gerçekten. Bayıldım, bayıldım ama içimdeki çok kalın, o yüzden çok net belli olmuyor. Çok güzel. Kesesine bereket. Burada da Zümrüt Sultan. Kahve söyledim, şimdi kahvelerimizi içeceğiz.
Kraliçelere devam.
Anne bir boştur be kadın, bir boştur.
Boş duran ağzına saygı.
Buraya geldik. Aa, kahvaltı hiç çekmedik. Börek aldık. Annem domates, salatalık falan getirdi.
Peynir.
Zeytin peynir getirmiş. Burada ortada sıcak ekmek aldık. Ortada hep birlikte kahvaltı ettik. Vallahi unuttum size çekmeyi. Bugün çok mutluyum. Doğum günüm, kırk yaşındayım. Anne şimdi buradan da hatıra kalsın. Bana bir doğum günü mesajı söyler misin? Bana şimdi söylüyormuşsun gibi ekrana söyle, hatıramız olsun.
Sağlıklı, uzun, hayırlı, mutlu günlerin olsun inşallah.
İnşallah.
Sevdiklerinle, yavrunla, eşinle uzun ömürlerin olsun sağlıkla inşallah.
İnşallah. Sizinle. Amin. Hep birlikte inşallah. kırk yaşındayım artık. kırk. <laughs> Kaşlar da vazelinli pırıl pırıl parlıyor. Ay vallahi bir yıl daha şöyle biraz kandırabilsem insanları, otuz dokuz desem, otuzu bırakmaya çok üzülüyorum. Yani otuz.
elliye geçeceğim, az kaldı.
Ya ilk yirmi dokuz iken hatırlıyorum, otuza geçeceğimde dedim ki neyse bir iki yıl yirmi bir, yirmi dokuz diyeyim ben dedim ya. otuza hemen geçemiyorum dedim. Şimdi otuza geçer, şey kırka geçerken otuz zoruma gidiyor. Ay otuz daha gençti, güzeldi diyorum.
Şeyim iki tane var.
Ay hırkama bir de üstüne bu da Nalan'dan nazar değmesin diyor.
Belki rengi değişiktir diye. Etti böyle küçük saksı iki tane böyle şen giyiyor.
Sizin işiniz bu ama diyor, nazar değmesin diye bir de kolyemi getirdi takım.
Onlara yolladım hem de kıvırcık modalarım anca yetişti.
Gül ablacığım lafınızı kesiyorum.
Kiminle görüşüyorsun?
Buradan hatıra olsun. Burada, yok vlogtayım.
Ha, vlogtasın.
Buradan da kutla doğum günümü, hatıramız olsun.
Hepinize iyi günler. Nilgün'üm mutlu yaşa, sağlıklı yaşa, bizimle yaşa.
Hmm.
Seni çok seviyorum aşkım.
Ay ben de seni çok seviyorum Gül ablacığım. Çok teşekkür ederim. Bakın şöyle kolyemi de yakından göstereyim. Ay çok güzel. Ne ince bir düşünce. Bak hırkaya da takım kombinlemiş takımla benim ya. Çok güzel. Mavi de bir göz var burasında. Ya ne kadar mutluyum. Baksanıza ağzım kulaklarıma varıyor. Ama annem benden daha çok mutlu. <laughs> beş bin olduk. Ay çok teşekkür ederim herkese. Gerçekten hiç hayal bile edemezdim. Yani bin abone olayım yeter diyordum. bin abone beş bin olduk. Ay çok mutluyum.
Bir de tesadüf Nilgün'ün doğum gününde beş bin oldu. Herkese çok teşekkür ederim. Hediyemi şimdi ayarlıyorum hemen bu hafta.
Ay hemen bir, bu vlogta da yapabiliriz çekiliş. Evet, hem doğum günüme hem beş bin aboneme karşılık bu şeyde videomda çekiliş yapalım. Tamam mı? En çok yorum yazan e, kişinin şansı da çoğalacak. Yani ne kadar çok yorum yaparsanız o kadar şanssız da çoğalacak çekilişte.
Ee, ama şey yapmayın, ifade yapmayın. O benim kanalın analitiğini geriletiyormuş. Yani böyle sadece gülücük falan değil de yazı olarak işte e, bol şanslar, inşallah bana çıkar ya da evet, işte Zümrüt teyzeye selam, ne yazarsanız yazın.
Bir de büyük harflerle diyorlar.
Büyük harflerle de evet daha etkili olurmuş sanırım.
Hı hı.
Bu videonun altına yorum, bol bol yorum yapın, olur mu? Annemden bir e, kaneviçe hediye, bir de benden, bugün çok mutluyum.
Yani çıkan güzel bir onur yapacak.
E, bir de benden bir takı hediye yollayacağım kazanan kişiye. Hatta belki de iki kişi yaparız çekiliş. İnşallah bol bol yorum gelir. Ay çok mutluyum. Şimdi kapatıyorum, böyle bir mutluluğumu yaşayayım. beş bin olmayı gerçekten hiç hayal etmiyordum. Annem hep beş bin beş bin diyordu.
Ben beş bin hep istiyordum.
Ay çok mutlu oldum.
Sağ olun, var olun. Sizin sayenizde.
Ay çok teşekkür ederim. Herkese çok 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 teşekkür ederim.
Allah ne muradınız varsa versin. Allah evinizin neşesini, huzurunu, bereketini çoğalsın inşallah.
Sağlığını hiç eksik etmesin. Çok teşekkür ederim.
Rabbim.
Fulyacığıma da çok teşekkür ederim buradan. Kuzenim Umuttepe Hastanesi'nde çalışıyor. Orada memur kendisi. Orada arkadaşları da abone olmuşlar. Çok teşekkür ederim. Herkese sonsuz teşekkür ederim.
Canım kızım benim o.
Gerçekten can gönülden çok çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. Çıktık gidiyoruz şimdi. Bugün biraz erken kapadık. Ee, Sami ile biz hayvanları otlatmaya gideceğiz. Annem de eve yemek yapmaya. Kaderi.
Olsun. Yemek yapmak da kadarsız.
beş bin olduk, ne düşünüyorsun anne? Ben hala inanamıyorum.
Beş, beş bin olduk, mutluyum. Herkese çok teşekkür ederim. Herkese.
Hava çok güzel bugün. Bir de erken çıktık ya.
Baksana ağaçlar ne yeşil.
Çok güzel ağaçlar. Ay teşekkür ederim. Bunlar da doğum günümü kutluyor bence. <laughs> Dükkanı erken kapattık biraz.
Bak benim manyak geliyor.
Bak bak geliyor. Şu Sami'ye hep hayvanları güderken eşlik ediyormuş şu gelen kedi.
Gel.
Dükkanı biraz erken kapattık. Ee, Sami dedi ki hayvanları biraz otlatalım.
Ne yapıyorsun oğlum?
Hava da güzel dedi. Hem ot biçerim dedi.
Bak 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 bak.
Ya minnoş.
Ben arkana bak, çok evcil.
Ama ama benim botlarım yok.
E, giy benim ayakkabılarımı.
Ya ben kaldım mı spor ayakkabılarla?
Giy benim ayakkabılarımı.
Minnoş. Ay benim balımıma benziyor bu.
Ot biçeceğim diye giyiyorum bunları. Yoksa giymem yani.
Sami açız diye mi bağırıyorlar acaba şu an?
Kızım.
Ay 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 ay.
Gel seni de bırak.
Sen kaçmıyorsunuz mu artık siz benden? Ay size aferin.
Hadi bakalım.
Ak nasıl anladılar? <laughs> Sen gidince hepsi peşine gidiyor. En son bunların şey e, tüyleri kırkıldı. Ama ondan sonra size gösterdim mi ben? Hatırlamıyorum. Bak bu yine burada, görüyor musunuz? Nereye gitse koyunlar oraya gidiyormuş.
Evet, onu diyorum. Bak bak, hepsinden önce gidiyor. <laughs> Babamın tabelasını mı koydunuz? <laughs> Babamın eski tabelasını koymuşlar. Ars- Arslan Ticaret. Çılgınlar gibi çıkıyorlar. Yan taraf yeşillik ya, oraya koşuyorlar. Buradan da şimdi annem ne kumsalı annemlere bıraktık. Annem yemek hazırlayacak. Biz hayvanları gezdirirken şey yapacağım. Şimdi bu konuşmalarım geriden geliyor ya. Hani o onun için bu programı kaldırıp başka bir edit programı ile yapacağım. Belki onda böyle olmaz inşallah. Ben şöyle gideyim. Ay bunlar nereye gitti ya? Fındıklara baksanıza, ne alemde hiçbir şey yok tabii ki. Küçücük küçücük şey olmuşlar daha. Sami? Neredesin? Ay ne oldu? Geliyorum. Bu da bana miyavlıyor. Oh, yeşilliği buldular şimdi, nasıl mutlular. Bakın. İnsanı nasıl dinlendiriyor burası ya. Bu sessizlik, bu hayvanların sadece sesi öyle güzel dinlendiriyor ki şehirden gelince hele sanki ben böyle akşamları tatile geliyorum gibi geliyor. Özellikle şeyde, Akmeşe yolunda böyle yeşiller başlayınca benim içime huzur doluyor. Sonra bana diyorlar ki işte gitme her gün İzmit'e, dükkana, eve, İzmit'e taşı evi diyorlar. Ama benim bu zevkimi kendimi mahrum bırakamam yani. O yüzden her gün o kilometreye gitmeye razıyım. Bak sesi duyuyor musunuz? Hem bana doğru geliyor miau miau. Asla bırakmıyor ya. Ne oldu? <laughs> Şu yavru buzağıya bakar mısınız şuna? Bak küçücük aslında, kamerada büyük görünüyor. Onlar da otlatmaktan dönüyor. Evet, bizde durumlar böyle. Şimdi bir yarım saattir buradayız. Bir yarım saat daha herhalde dururuz. Hava kararmasına yakın. Anneme yemeğe geçeriz. E, vlogumu burada sonlandırayım istiyorum. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, beş bin için ayrıca çok teşekkür ederim. Hepinizin emeği çok çünkü. Allah razı olsun. Yorum atan, destekleyen, şimdiye kadar yazan herkesten Allah razı olsun. Hepinizi çok öpüyorum. Allah'a emanet olun inşallah. Yorumlarda buluşalım, olur mu? Hoşçakalın. Ya manzaraya bak, ne güzel ne güzel.
Kanalıma abone olun.
<laughs> Ay benim aşkım. Annem de yemeğimizi yedik. Meryemler kahve içmeye çağırdı, geldik. Hoş bulduk halacığım. Ay ne güzel yanıyor.
Ramço hoş geldin.
Hoş bulduk Ramço, ne haber?
İyi be Ramço, ne yapalım? Bizler bugün deprem var. Hiç ellemeyeyim.
Ay çok güzel yanıyor.
Ha, deprem var vallahi hiç.
Hoş bulduk efendim. İyi ki doğdun. Ay, çok teşekkür ederim. Ay teşekkür ederim.
Ay şunu yakmamışız. Dur dur. Dur.
Ay vallahi hiç beklemedim. Meryem, yemin ediyorum sadece Meryem kahve içmeye çağırdım, biliyor musun?
Hadi canım, vallahi.
Ateş yakacaksınız. Ona diye geldim. Yemin ederim şüphelenmedim bu kadar.
Ay iyi bari, çok sevindik o zaman.
Dilek dileyim dur. Hep birlikte. Sesli dileyim mi?
Dile.
Hep birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kahkahalı yıllarımız olsun. İnşallah. Amin.
İnşallah amin.
Ay çok teşekkür ederim.
Ramço.
Aa, ablam da burada.
İyi ki doğdun.
Ay teşekkür ederim.
Nice mutlu yıllar aşkım.
Ay çok teşekkür ederim. Ay teşekkür ederim.
Dilek tut. Ay şunu yakmamışız.
Yankı ediyor bu da.
Dur dur.
Dur. Al.
Düşürmeyesin Aytül.
Ay vallahi hiç beklemedim. Meryem, yemin ediyorum sadece Meryem kahve içmeye çağırdım, biliyor musun?
Hadi canım valla.
Ateş yakacaksınız. Ona diye geldim. Yemin ederim şüphelenmedim bu kadar.
Ay iyi bari, çok sevindik o zaman.
Dilek dileyim dur. Hep birlikte. Sesli dileyim mi? Dile. Hep birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kahkahalı yıllarımız olsun.
Evet. Babama mı?
İnşallah.
İnşallah amin.
Amin. Ay çok teşekkür ederim.
Ramço.
Seni de öpeyim.
Ramço yemek götürüyor. Tutsana hayatım.
Bak onu Peki ya benim
Peki ya benim
Elini.
terliklerimi giyip beni böyle dışarı çıkaran.
terliklerimi giyip beni böyle dışarı çıkaran?
Şunları sevgilim.
Ayten!
Ne yapayım?
Ay benim doğum günü partime kimler <laughs> gelmiş?
Bak bu da kutluyor seni ablası.
Kimler? Ay kuzucuk.
Bücürsü.
Heh.
Ne yapıyorsun?
Allah'ım ya ne komik ya.
Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Ablam öyle bir çıkmış ki.
Fatma abla. Hayır, ben verir miyim?
Farklı farklı terlikleri giymiş.
Videoya çekiyorum ya.
Ay çok güzel ateş.
Şöyle ateşin oradan çek beni bir resim Aytül.
Ay bu yine resim çekilme hastası.
Ay üç boyutlu. Fatma sen güzel çekersin şöyle.
Ne yapacağım?
Işığı hani üç boyutlu elektrik yapıp beni çek.
Zinet abla yalnız şu an vlog da çekiyorum böyle.
Tamam, güzel olsun.
<laughs> Tamam nasıl çekeyim şu an seni ben söyle.
Şu an böyle ateşin arkasından üç boyutlu.
Haberim yokmuş gibi mi çekeyim?
Evet. Hani böyle ateşi şeye koyuyorsun da.
<laughs> Sen zaten boyutlusun abla diyor.
Dur annem dur.
İnsanlar boyutludur.
Ay hediyelerimi açtım ama size şöyle göstereyim mi? Bu çok güzel böyle bir dış giyim. Ben bunu daha önce beğenmiştim. Meryem de bunu almış. Ay canım çok güzel Meryem. Tekrar teşekkür ederim. Çok güzel. Bunu çok beğenmiştim. Ve benim en sevdiğim şeyleri bildikleri için evde giyim, pijama. Zinet ablamlar da bunu almış. Aytüş'le çok güzel. Rengi de çok güzel. Tekrar teşekkür ederim. Canlarım benim. Almasanız da olurdu. Bu sürpriziniz yeter.
Bu hatun da hediye olarak ne verdi biliyor musunuz?
Diyor, bir kere öyle giriyor, böyle giriyor.
İ B A N'ımı bir açtım.
Kalk dayım onu çarpmış.
Mesaj. Ee, iyi ki doğdun minnoşum. Hesabıma para yatırmış.
Bir de tek He?
<laughs> Abla seni söylüyorum. Senin doğum günü hediyeni bahsediyorum.
He.
İ B A N'ımı bir açtım. Mesaj. İyi ki doğdun minnoşum, para yatırmış.
Ben biliyorum. Ya ben şimdi zevkini bilemediğim için öyle yaptım.
<laughs> Teşekkür ederim.
İyi günlerde kullan.
Hepinize çok teşekkür ederim.
Mutlu yıllar canım.
Yarın Mardin'e gittiğinde bize oradan vlog çek bence biraz.
Yarın Mardin'e gitmiyorum. Yarın Diyarbakır'a gidiyorum nasipse. İlk akşam Diyarbakır, sonra Mardin. Sonra Urfa, Antep.
Sonra.
O şey sobası nerede?
Son akşam o beyaz suya giderken yenge bakacağım
Ecevit.
Abla o sobadan bulursan bana da al.
ona ayrında.
Neydi?
İnşallah alacağım. Ya değişik değişik adı var.
Hay adı neydi?
Mardinler başka bir şey diyor da Ecevit sobası diyor.
Sahnelerden
Ecevit sobası.
Zonguldak tarafındakiler.
Tamam işte bana ondan bulursan al.
Hı hı.
Sen bize vlog da çek Mardin'den, Diyarbakır'dan.
Vlog.
Evet.
Yangın çıkıyor gibi
Ben yapamam ki.
Aa yapabiliyorsun gayet de Bursa'da çektin.
hep. Böyle böyle baksana böyle.
Tamam çekerim o zaman.
Çek lütfen.
<laughs> Çok ısrar ettim.
İşte böyle şey düşünüyor.
Sonraki, bir sonraki tur neydi biraz önce bahsettiğin Olimpos.
Ha, Olimpos.
Aksiyonlu değil.
Bugün toplantımız vardı da tarihleri belirledik.
Ben öyle çok cam hani yansımaya ulan amma ne oynuyor bunda deyip bakıp da çok
Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül.
Kişi başı ne kadar onu da söyleyelim.
gayet normal bir şey oluyor.
O üç gece sabah akşam
Karanlıkta demek ki öyle şey
Karanlıkta öyle
bin altı yüz elli.
yap.
gözüküyor.
bin altı yüz elli ona Ziniş Hanım oraya gidebilirmiş
Oradan geleceğim.
Televizyonun ışığı
Nereye?
Olimpos'a.
cama nasıl yansıyor bak.
Aha.
Bir
Olimpos'a mı?
Evet.
kırmızı, bir sarı, bir mavi.
Evet. Evet. Yani üç tarihten birine gelebilirim
E nasıl renk çıkarsa oradan yansıyor.
Ee, öyle yansıyor.
Allah'ın izniyle. Ee, ama kaç liraydı?
bin altı yüz elli.
Tamam işte onun, onun parasını öderim.
Zaten Gap'tan geleceğim nasipse. Bodrum'a gideceğim.
Tamam işte onun parasını öderim.
Bodrum'dan geleceğim.
Tamam işte diyor, onun parasını öderim diyor.
Yani bin altı yüz bu.
Yani o planladı bir şey kafasında. Bu maaşımla onu yaparım, ötekini onu yaparım.
Eee.
Sonra Olimpos, sonra.
Olimpos, Karadeniz, Gap, Antalya'da, Kumluca.
Olimpos nerede? Antalya'da mı? Evet.
Oh bu yaz geziyoruz desen inşallah.
İnşallah.
Azıcık daha dört beş gün olsa daha iyi olmaz mı?
Abla dördüncü günde çok yapacak bir şey yok orada. Üç gece yeter.
Kumluca, Antalya dolu, çok
Nerede?
<clears throat> Olimpos'ta.
domates yetişen bir yer.
Hmm. Hmm, çok sera var.
Nerede sera var?
Kumluca'da.
Kumluca nerede? Antalya'da.
Antalya'da.
Kumluca domatesi hep halde baş karşıma gelir.
Ama Olimpos'un koyları çok güzel. Suluada falan şahane. Maldivler gibi.
Çok tutulmuyor gerçi Kumluca. Çok popüler ama mesela
Yengemi çeksene yukarıdan.
<laughs> Kahve yapmaya
neyin yanında mesela?
Finike mi?
çıktı bize yavrum.
Finike'de ne?
Hayır.
Portakal.
Kumluca domatesi biraz böyle bozuk
Hadi yap kahveleri gel.
Ama işte düşerim ben yani.
çıkıyor. Belki de son zamanlarda.
Neden ya?
Hani
Minderi dar çünkü.
Çanakkale çok tutuyor.
şimdi hani kabuğun altında beyaz bir öyle bir
Benim geniş.
Bunlar sürekli ana kız çitişiyordu.
süngerimsi şey çıkıyor. O ilk çok büyük
Sallanıyor, sallanıyoruz diye kızıyor.
Ama benim de midem de başım da fena olur
seracılık yapıldığı için Antalya'da sanırım böyle
Aynen benim de
salıncakta.
tarım
çok.
Kalkın o
ilaçlarını falan
Anlayabiliyorum.
zaman,
Ee, fazla basıyor.
onlar
salıncak burası.
<laughs> Ne kadar da fena bir ebe şeyinle, hitabınla konuştu.
kullandılar. İlk yani. Öncü oldular. O domatesler bozuk.
Kalkın o zaman, burası salıncak.
Hakikaten bazı domatesin altında bir mantarımsı bir tabaka oluyor.
Gittikçe benziyorum mesleğime galiba.
İşte o Kumluca
<laughs> Tek tam bir
Günaydın. Yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Daha doğrusu ikinci günden herkese merhabalar. Saat şu an sekiz. Ee, ben hazırlanıp çıktım. Tam anneme gidiyordum ki e, babamı dükkanın önünde gördüm. Dedi ki annenle bu sabah dükkanda kahvaltı yapalım diyor. Sen de gitme, bekle, annen gelecek dedim. Telefon çalıyor. Daha bu saatte başlıyor telefonlarım çalmaya. Ee, sonra Ee, annem şimdi buraya gelecek. Burada kahvaltı yapacağız. Sonra ablam ve Öykü de bizimle birlikte İzmit'e gelecek. İzmit'e geçeceğiz. Dün akşam e, çok geç saate kadar oturduk. Vlogumu editleyemedim. E, dedim ki bugün de birazcık devam ettiririm. Sonra vlogumu sonlandırırım. Herkese hayırlı cumalar inşallah. Nalbur turu yaptırayım size. <laughs> Şu makinede şey koyuyorlar. E, boyayı karıştırıyorlar. Böyle istediğiniz renkte yapıyor. Şunun içine kovaya koyuyorlar. Böyle böyle çalkalanıyor. Boya yapıyor. Baba bunda ne yapılıyordu?
Onda karıştırılıyor. Onda boya.
Ha bunda boya akıtıyormuş. Pardon. Bunda boya akıtıyormuş. Bunda karıştırıyormuş. Yani istediğiniz renk boyaları yapıyor. Tatlım sana da günaydın.
Renk akıtıyor. Renk. Günaydın efendim.
Nasılsınız?
Hayırlı işler. Teşekkür ederim efendim.
Bugün bize kahvaltı mı ısmarlıyorsun burada? Ya annem hazırlıyor, getiriyor, o ısmarlıyor.
Hayır, bak bakayım çayı kim koydu?
Hmm, çay demlemiş. Yine Sami'ye bana doğum günümde bunu alabilirsin dediğim bir <laughs> hediye. Ya beceremiyor, ne yapayım? Dedim ki benim beğendiğim yine olsun. O da öyle istedi. Bu çantayı aldı. Bir tane de e, küçük bir çanta aldı böyle kare ama onun üzeri sırf taşlı. E, ama o evde dün akşam da göstermeyi unuttum. Bir sonraki vlogumda size gösteririm. O çok güzel, pırıl pırıl taşları var. Bu böyle sade, spor, düz bir çanta. Ay bunlar vedalaşıyor bu GAP turuna gidiyor diye.
Evet.
<laughs> Kızın gitmiyor, kızın gitmiyor. Sarılmana gerek yok, sınava gidiyor.
Onun daha önce sözü vardı muhtara.
Kahvaltımızı yapıyoruz. Dükkan kahvaltısı. Burada küflü peynir, kuşburnu reçeli, biber kavurmuş, domates salatalık, peynir, bal.
Görüşürüz abi.
Ellerine sağlık
Sağ ol.
Hadi görüşürüz Uğur.
bebeğim.
Afiyet olsun. Gül reçelimi unuttum.
Ay sen şunu al ablam bunu.
Şimdi yolda giderken durduk. Hemen şu şeylere e, cam için su koyacağım dedi ama araba yıkıyor. Oh!
<laughs> Çok kıracak.
<laughs> Vallahi camı kıracak ya. İnsan nasıl refleksle korkuyor.
Kapak çıktı bak.
Abla bizi oradan vlog çekmeyi unutmuyorsun, tamam mı?
Beceremem ben gibi geliyor.
Becerirsin.
Kapağı düştü bak aşağıda, unutmasın onu Nilgün.
Bak unutmuyorsun.
Tamam unutmam.
Bak şu Çurçur Çeşme'nin, Çurçur Çeşme'nin önünde söz verdim bak.
Nerede var şey? Mardin'de mi çekeyim sadece? Çırçır çeşme. Su içmeden geçme.
Tamam mı? Su içmeden geçme Çurçur Çeşme. Öyle yazıyor değil mi?
Nerede çekeyim? Mardin'de mi çekeyim?
Mardin'de kesin çek Allah nasip ederse. Lütfen bak unutmuyorsun.
Tamam.
Hadi gidiyoruz. Temizlik bitti.
Temizliğin bu kadarı. Bizim
Vallahi güneşten görünüyor muyum bilmiyorum. Şimdi indim. Sami otoparka gitti. Aşağıya bugün Ensin'in oraya bırakıyoruz. Ee, otoparkımız erken kapanacakmış. O yüzden daha geç çıkıyoruz diye. Ensin'in oraya bırakacak. Oradan bir bankaya uğrayacak. Ben de şimdi Can abiyi aradım. Bir kahve istedim ama dükkanda değilim Nilgün dedi. Ben e, dükkana geçince sana getiririm dedi. Ben şimdi dükkanı açacağım. Hayırlısıyla inşallah bereketli satışlarımız olur herkesin. Bizim de herkesin de inşallah.
Binanın son durumuna bakın. Yani şu bina bizim e, han. Şurası da bunun kadar bir binaydı. Şöyle köşede. Bakın yıkıldı. İşte günlerdir toz yaşıyoruz diyorum ya. Hem bu yollardan hem de bu binanın yıkımından. Şimdi buraya tekrar yeni bina yapılacak. <laughs> Dükkanı açıyorum. Serdal abi diyorum ben e, dua okuyorum diyorum ki sen de diyorum bir e, Etteyyatı okur musun bana diyorum. Etteyyatı bizim işimiz diyor. <laughs> Açtım dükkanı bakın şimdi. Siftah attı bize. Siftah Serdal abiden, bereketi Allah'tan. Şimdi bu taşlardan böyle minicik taşlara ayıracağım. Sonra Sami bunlardan minimalist böyle küçük yüzükler yapacak. Ayrıca bu arada da şey çekiyorum. E, Reels video çekiyorum. Böyle mesela bunun içinde bütün taşlar. İşte şöyle e, düşürerek taşları bir Reels video çektim. Sonra da yüzüğün bitimini de çekeceğim. Ama şöyle minicik istiyorum. Mesela minicik kare. Şunun gibi. Böyle çok çok minik yüzükler olsun istiyorum. Bugünkü menümüz Texas hamburger. Bu kocaman bir hamburger ve yanında patates kızartması yiyeceğiz. Serdal abinin, Sami'nin, benim. <laughs> Evet, arkadaşımız gelmiş.
Merhaba.
Günler sonra. Cadı neredesin?
İyi ki doğdun Nilgün.
Resim. Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun Nilgün.
Ay, teşekkür ederim. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana. Şunu da yakalım.
Ay çok teşekkür ederim.
Sami şunu yak.
Bak akşam da onu yakmayı unuttular.
Evet, onu yakın. Onu yakın ki şey olsun, havalı olsun.
Ay dediler ki dün resim çekilemedik birlikte. Doğum gününde hatıra kalmadı. Birlikte çekilelim dediler. Dur dedim ben de vlogumu açayım dedim. Vallahi bilmeden geldim. Çok teşekkür ederim.
Mutlu yıllar yavrum.
Çok teşekkür ederim.
Geç Sami geç, resmini çekeceğim.
Bunu da üfleyeyim mi? Üfleyemem, üfleyemem bunu herhalde.
Geçsene arkaya.
Ne alem? Ağaçtan gelsin.
Ne?
Ağaçtan geldi.
Ha. Ha, beraber yan yana çekelim
Bu gitmiyor.
O söner mi?
hadi.
Nalan kadar zayıf olayım diye dilek
Ay ya, duydunuz mu? Ne alakadar. O hayal, o hayal o.
Geç şuraya, resmini çekeyim.
Dilek olamaz.
Kocanın işi var kızım. Nilgün, resmini çekeceğim.
Nice nice güzel
Benim işim var
Tamam.
yaşların olsun bebeğim.
işte.
İyi yaşlar bebeğim.
Oh. Bir daha gelmemezlik yapma. Kaç gündür gelmedin.
Siz takılın.
Sami'yi yollayalım da. Bak buraya, bak buraya, bak buraya.
Dur kapı. Servisi de doğum günü.
Yani o zaman çok
Çocuğuna yaptırıyorlar. <laughs>
Ya bir yerlerde
Ama böyle olur hayatım.
Evet, mutlaka.
karşılaşmışızdır.
Kaça böleyim?
Ne yapayım Nilocuğum?
O zaman hep sokaklardaydık.
Kaça böleyim? Yarısını sen ye. Ya şurası bir bana yeterli arkadaşlar.
Hayatımız ya.
Şu yarısını ister misiniz? Böleyim mi?
Nilocuğum bak buraya be.
Depremden sonra işte hepimiz dağıldık.
Heh. Sana hepsini yollayacağım bunların.
Tamam.
Tamam.
Nilgün üstündeki gülen surat sana mı benziyor?
Evini kaybettik.
Evet.
Evet, aynı ben gülen surat. Bir daha mı bölseydim? Ama yeter herhalde değil mi?
Yedi, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bu Nilgün.
Serdal'a veririz. Sekiz, sekiz çıkar değil mi?
Sekiz çıkıyor mu? Tamam.
E, tamam, bütün mahalleye dağıtacak.
Ha, bana çıkmasa da olur. Ben akşam da yedim.
Aa, olur mu senin pastan?
Çıktık. Saat sekiz var değil mi Sami?
Sekiz on var.
Saat sekize on varmış. Anca işlerimiz bitti, siparişlerimiz. Şimdi çıktık. Daha düğün, düğün mü var? Yok.
Asker.
Asker gidiyor. Şimdi gidiyoruz Akmeşe'ye. Ben e, annemde yiyip eve geçeceğim. Sami de bu akşam Uğur abilerle arkadaşlarına bağ evinde mangal yakacaklarmış. O yüzden şimdi onlar da toplanmışlar. Sami'yi bekliyorlarmış. Acele ediyoruz. Dünle bugün birleştirdim. Bayağı bir uzun vlog oldu sanırım. Ee, burada sonlandırayım artık vlogu. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun inşallah. Yorumlarda buluşalım. Ee, bu arada çekilişi unutmayın, olur mu? Bu videonun altında çekiliş olacak. Bol bol yorum yazın. Ee, hepinizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.